sekiz Kasım Salı, Halk T V nokta com nokta T R, Mehmet Tezkan. H D P, M H P'yi tuzağa düşürebilir. Her işi bıraktık, A K P, M H P ikilisinin hazırladığı anayasa değişikliğinin satranç hamleleri konusunda kafa patlatmaya başladık. Çünkü ihtiyaçtan, toplumsal talepten, kamuoyu baskısı nedeniyle hazırlanan anayasa değişikliği değil. Tamamen siyasi, tamamen rakibini sıkıştırmaya yönelik, tamamen siyasi menfaat amaçlı. Önce anlık pozisyonlara bakalım. C H P anayasa değişikliğine karşı olduğunu söyledi. İYİ Parti metni görmeden yanıt vermeyeceğini bildirdi. H D P partilerinde tartışmanın sürdüğünü, destek verme konusunda henüz karar veremediklerini ilan etti. Grup Başkan Vekili Beştaş, Halk T V canlı yayınında temel hak ve hürriyetlerin referandum konusu olmayacağının altını çizdi. Bu konuda kararımız net dedi. Beştaş'ın sözlerinden çıkan sonuç şu: H D P'de hayır diyecek. Neden mi? H D P destek verirse anayasa değişikliği üç yüz altmış oyu bulur, mecburen doğru referanduma gidilir. Ama H D P referanduma karşı. H D P destek vereceğini açıklarsa ne gırgır olur ama M H P H D P ile omuz omuza A K P'nin istediği anayasayı değiştiriyor. Siyaseten tadından yenmez. Haftalarca mevzu olur. Ya H D P destek verirse diye başta Bahçeli, tüm M H P'lilerin yürekleri gümbür gümbür atıyordur. Olur mu? Olur. Siyaset bu. H D P, M H P'ye tuzak kurabilir. Nasıl mı? M H P'yi zora sokmak için destek açıklaması yapar ama referanduma gitmemesi için gizli oylamada H D P'li vekillerin çoğu ret oyu verir. Şahsen böyle bir gelişme yaşanırsa çok eğlenirim. İktidara tam destek veren kanallar anayasa değişikliği görüşmeleri sırasında nasıl yayın yapar acaba? Tartışma programlarında bu konuyu ele alırlar mı, görmezden, duymazdan, bilmezden gelirler mi? Arada H D P var diye anayasa değişikliğini savunmazlar mı? Şimdi diyeceksiniz ki İYİ Parti'yi yok sayma. Onlar destek verirse referandum tuzağına düşmezler ama bir an için verdiklerini düşünelim. Veya destek veriyormuş gibi yapıp siyaseten oyaladıklarını, siyasi satrançta kıstırma hamleleri yaptıklarını düşünün. M H P yine zilletle omuz omuza. Hayda! Bahçeli için aman tanrım. Dedim ya, A K P anayasa değişikliğini meclise getirirse oyun içinde oyun çok. Her parti siyasetin satranç tahtasına oturmuş bir sonraki hamleyi planlıyor. Tahminim odur ki bu tehlikeleri gören Erdoğan anayasa değişikliği önerisini meclise göndermeyecek. Muhalefet destek vermedi diye meydanlarda diline dolayacak. Hazırladıkları metni destek istedikleri partilere göstermemelerinin nedeni bu galiba.